Siyon protokolleri diye bir şey var. Adamlar yüz sene kadar önce tüm İslam alemini istila etmek için manevi açıdan hem de fiziki açıdan tarumar edebilmek için bir plan programı hazırlamışlardı. Uzun uzun maddeleri var bunların ve bunun farklı farklı böyle birçok böyle maddeleri var. Mesela onlardan birkaçı şöyledir. Yani Müslümanların mukaddesata, yani kutsal olan şeylere hürmetini yıkınız. Sapıklığı yayınız. İslamiyet'i yok etmeye çalışınız. Yani aralarında Müslümanlar aralarında husumet, kavga gürültü çıkarmaya çalışınız. Mezhep ve tarikat kavgalarını körükleyiniz. Gizli olsun, açık olsun, din düşmanlığı yapınız ve dini müesseseleri zayıflatmaya çalışınız demişlerdir. Ve bunu adamlar uygulamaya başlamışlar. Oradan buradan girerek medya aracılığıyla, efendim e, filmlerle, dizilerle, efendim gazetelerle, mecmualarla, kitaplarla, şunlarla bunlarla derken hocaları böyle mukaddesatı, dinimizi, din görevlerini böyle itibarsızlaştırmak için çalışmışlardır. Mesela şimdi yani bazen halk arasında ya hocanın dediğini yap, yaptığını yapma diye böyle bir söz dolaşır. Bu ne demek? Yani hocaya itibar etme. Yani iki yüzlü gibi. Bak dediği başka, yaptığı başka. Bak ne, ne kötü bir şey değil mi? Ama arkasında hocanın namaz kılıyoruz. Ama arkasında namaz kıldığımız hoca için böyle bir söz dolaşıyor. Her taraf köylerden şehirlere varıncaya kadar yaygın olan bir söz. Oysa bu sözün aslına baktığınız zaman yani hocalar bir amel etme konusunda azimet olan, zor olan, takva olanı seçerler. Ama halk sorduğu zaman onlara kolay yapabileceklerini fetva olarak verirler. Hatta İmam-ı Azam bir gün böyle bir kap yıkarken e, demişler ki ya imam sen bize e, üç defa bu kapları yıkayın demişsin ama sen kendini yedi defa yıkıyorsun dedikleri zaman ben size kolay olanı söylüyorum. Ben azimetle, e, takva ile amel ediyorum, size fetvayı veriyorum. Yani bu size zor gelir, bıkkınlık olur, hepten bırakırsınız diye fetvanın kolayını söylüyorum size demiştir. Yani hocanın dediğini yap, yapmadığı, yaptığını da yapma demek bu anlamdadır. Ama tabii bu hocaları kötülemek, hocaları itibarsızlaştırmak, hocaları değersizleştirmek için kullanılıyor ki bunları yaymamak lazım. Çünkü hocayı değersizleştirmek, itibarsızlaştırmak, hocanın temsil etmiş olduğu dini itibarsızlaştırmak anlamına gelir. Hocalar itibarsız olursa, imamlar itibarsız olursa, müftüler itibarsız olursa, Diyanet İşleri Başkanı ve Başkanlığı itibarsızlaştırılırsa, dine karşı da, Kur'an'a karşı da, İslam'a karşı da, peygambere karşı da bir lakaytlık başlar. İşte bunun için Allah Celle Celaluhu Zülcelal Hazretleri bizleri uyarıyor. Dinimizi peygamberimizden öğreneceğiz. Kur'an'dan öğreneceğiz. Kur'an'ı da İslam'ı da peygamberimize anlatan hocalarımıza hürmette kusur etmeyeceğiz. Mesela şimdi yani hepimizin duyduğu, ben çok duydum mesela hoca olduğumuzdan dolayı. Şimdi diyelim bir yerde bir mevlüt var, gidiyorsunuz. Efendim orada yemek kuruluyor. Bir mevlüt okundu. Ölümdür, mev- sünnettir vesaire falan. İşte bir yemek yenilecek.
İşte oturuyorsunuz sofraya. Efendim orada birisi yani güya komiklik yapacak bir fıkra anlatmaya başlıyor. Efendim dana bostana girmiş de bir de hoca da girmiş. Demişler ki hocayı çıkar. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Yani hoca böyle af buyurun danadan bile daha kötü, daha fazla yiyen gibi şu itibarsız işi görüyor musunuz? Yahu sen hocaya danadan bile daha beter bir gözüyle baktıktan sonra o dinden sen ne istifade edeceksin? O Kur'an'dan ne istifade edeceksin? Hoca dediğin, imam dediğin, alim dediğin, din görevlisi, dinin temsilcisi konumunda olan insanı sırf komiklik olsun diye orada aşağılayan bir fıkrayı anlatmak dine de, diyanete de, Müslümanlığa da sığmaz. E şimdi bunu bir kaymakama yapabilir misiniz? Yapabilir mi? Bir valiye ya da bir belediye başkanına. Deseniz ki efendim bir bostana bir tane dana girmiş, öbür tarafa bir tane vali girmiş diyebilir misiniz? Valiyi çıkarın diye. Diyemezsiniz. Ama nasıl ki devletimizin temsilcilerine böyle bir şey söylemek ne kadar çirkin bir şey ise, dinimizin, İslam'ın, peygamberin varisi olan alimlere de böyle şeyleri söylemek çok tehlikelidir. Ve İslam düşmanlarının işte bizim aramızda hocaları itibarsızlaştırmak için yapmış oldukları çalışmaları efendim aktif olarak, gönüllü olarak görev almak anlamına gelir. Bu işler çok tehlikeli. Fıkra olsun diye bile anlatmamak lazım. Mesela şimdi bir tane daha söyleyelim. Yani bunları niye söylüyorum? Bunları sırf işi izah etmek için söylüyorum. Yoksa bunları kesinlikle anlatmamak lazım. Efendim hoca cehenneme atmışlar. İmam cehennemdeymiş, gülüyormuş. Demişler ki niye gülüyorsun? Ya alt, alt tarafta müftü var, ayaklarımı gıdıklıyor, ondan gülüyorum. Şimdi bunu fıkra olarak anlatıyor, gülüş olarak. Bak hoca cehennemde, hatta müftü de daha altında. Yani müftüyü de, hocayı da, imamı da, vaizi de, Kur'an kursu hocasını da, din adına kim varsa onları değersizleştirmek, itibarsızlaştırmak için adam cehenneme atıyor ve altından da güya müftü gıdıklıyor, ayağında gülüyor. Ya arkadaş, bunu kim görmüş? Cehenneme giden mi var? Cehennemi gören mi var? Oraya kimsenin cennete ya da cehenneme girip girmeyeceği konusunu Allah'tan başka kim bilebilir ya? Bilemez. Ama ne oluyor? Birileri sırf hocaları kötülemek için, dini ve diyaneti kötülemek için bunları yapıyorlar. Ya cehennem bu kadar basit bir yer mi ki orada gülünecek? Allah Kur'an-ı Azimüşşan'da bu söylediğim ayet mealidir. Onlar azabı orada iyicene tatsınlar diye derileri yanar kül olur, iyicene tatsınlar diye derilerini, derilerini biz yenileriz diyor Rabbimiz. Yenileriz. Yani böyle azap verici olan bir yerde gülmek nedir ya? Cehennemle bir dalga geçmektir. Allah'ın azap yeri olarak göstermiş olduğu yeri basite almak, dalga geçmek, Allah'ı hafife almak, Allah'la haşa dalga geçmek anlamında olur. Dolayısıyla bu tür şeylere kesinlikle itibar etmemek lazım. Çünkü hocalarımıza saygı, hocalarımıza itibar, efendim hocalarımıza hürmet kaybolduğu zaman yavaş yavaş dinimize, diyanetimize, İslam'a karşı da lakaytlığımız yaygınlaşmaya başlar.
Mesela Diyanet İşleri Başkanlığımızla alakalı, başkanımızla alakalı. Yani basında bir sürü böyle karalama kampanyası çıkıyor. Mesela geçen gün, daha yeni birkaç gün oluyor. Diyanet İşleri Başkanı şöyle söyledi diye yalan bir şey yayılıyor. Sosyal medyada yayılıyor. Bunu koca koca adamlar, gazeteci, yazar, televizyoncu bunları paylaşıyorlar. Yalan. Yalan olduğu belli. Diyanet İşleri Başkanlığı basında bunu açıklıyor bir basın bildirisiyle. Böyle bir şey yoktur, bu yalandır, böyle bir açıklama yoktur, böyle bir bilgi söylenmemiştir, edilmemiştir. Bütün bunlara rağmen o koca koca adamlar sırf Diyanet itibarsızlaşsın diye, Diyanet İşleri Başkanı itibarsızlaşsın diye, sırf din itibarsızlaşsın diye bu tür şeylerden bir özür dahi dilemiyorlar. Bu yalan haberleri yaymaya devam ediyorlar. İmamı gözden düşürmek, din görevlisini gözden düşürmek, İslam'ı gözden düşürmektir, Kur'an'ı gözden düşürmektir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi gözden düşürmeye matuf hareketlerdir. Bunlardan uzak durmamız lazım. Şununla bitireyim. Almanya'da dört sene, İsviçre'de beş sene görev yaptım. Orada şunu gördüm. Bizim Türkler elhamdülillah her tarafta camilerimizi açmışız. Diyor ki bu Avrupalı yetkililer, şu Türk imamları var ya diyor, bu onlar geldi, biz bu buradaki Türkleri asimile, çok rahat asimile edecektik ama bunlardan dolayı edemiyoruz. Asimile edemiyoruz. Onun için bu Türk imamlar bu Avrupa'ya gelmesin, biz kendi kafamıza göre imam yetiştirelim burada diye adamlar çalışma yapıyor. Yani elin gavuru imamların kıymetini, ehemmiyetini, toplumdaki etkinliği anlamış ama bizim içerisinde bazıları bunu ya gafletten ya da kasıtlı olarak bunu anlamamışlar.